Kardeşlerinizi beslemeden geliyoruz. Gel. Gel bakayım. Gel. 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 Gel bakayım. Gel oğlum. Gel. Acıkmışlar bak, mama yok. Ekmek bırakmışlar onlar. Gel. Olsun. Ekmekle hiç yoktan açlığını giderir. Değil mi çocuğum? Değil mi oğlum? Gel baba. Gel korkma oğlum, biz size mama getirdik. Mama getirdik bak. Hah, size mama getirdik. Hadi gel. Öbürü içi odadan çıkamıyor. Gel. Gel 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 gel. Heh. Heh. Ye oğlum. Ye oğlum, ye, afiyet olsun ye. Bak Arife günü sizin için geldik. Korkma. Korkma tamam, gel. Gel babam. Bizden korkacak bir insan değiliz biz. Gel korkma. Nasılsın? Annem korkma bir tanem. Korkma aşkım. Sen niye korkuyorsun? Sen niye korkuyorsun sen? Korkma gel. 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 Korkma, korkma, o güzel gözlerine kurban olurum. Korkma gel. Bak biz sizin için geldik ya. Gel. Gel. He. Gel bakayım. Aferin. He.